Gelelim Osmanlı mı?
Evet, Osmanlı güveç.
Nasıl o Osmanlı güveci?
Osmanlı güveç arpacık soğan.
Şöyle bir detaylı anlat bakalım.
Evet, arpacık soğanı soyuyoruz. beş altı tane bir porsiyondan bahsediyoruz, bir kişilik. beş altı tane arpacık soğan. Bir tereyağını hafif kavuruyoruz. Ee, kuzunun e, bel kısmı diyoruz. Kısa bel dediğimiz bir böyle yumuşak bir bonfilenin hemen üstü.
Hmm.
Onunla böyle incece e, kavurma gibi doğruyoruz. O soğanla soteliyoruz. Güzelce kavuruyoruz. Ondan sonra mantar, kırmızı av biberi, yeşil biber, sarımsak ilave ederek kavuruyoruz. En sonunda domates, kabuğu soyulmuş domatesi doğrayıp üstüne atıyoruz. Sonra e, pul biber, kekik, çeşni, e, tuz, karabiber ilave edip hafif pişirdikten sonra bir güveç kabına koyup üstüne kaşar, ondan sonra üstüne hamurla kapatıp
Şurada sözünü kesiyorum. Vahap Usta, kaşarı niye koyuyorsun?
kaşar ona bir farklı bir lezzet veriyor.
Ya şimdi her şeyi yaptın.
Evet.
Onların hepsi lezzetli.
Evet.
Şu kaşarı koymasak biz bu kaşarı her şeyin üstüne koyuyoruz ya.
Ama ona çok farklı bir tat veriyor.
O, peki.
Yani güzel bir lezzet veriyor.
Karışmıyorum işine. Onun üstünü ne yapıyorsun?
Onun üstüne böyle hamurla hamurla kapatıp fırına verip yedi dakika fırında durduktan sonra, evet.
Hı. Ne? yedi dakika. E niye yedi dakika, on dakika değil beş dakika?
O kaşarın buharı falan o ekmeğe veriyor. Her şey.
Ha, sen onu ölçtün.
Evet, evet.
Ondan sonra hamurunu açıp
Ondan sonra servise sunup misafir. Hamuru misafirlerimiz göz önünde böyle kesip orada açıyoruz böyle.
hmm. Ya, mis gibi bir şey koku ve evet, önce.
Evet. Mis gibi bir koku, evet. <laughs>